Evet, yine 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 kesirlerle ilgili bir dersle karşınızdayım. beşinci sınıflar birim kesirleri sayı doğrusunda gösterelim. Basit kesirleri gösteriyoruz. Zaten birim kesir de bir basit kesir olduğu için rahatlıkla yapılabilecek bir konu. Bir kere şunu unutmayın, bütün birim kesirler sıfır ile bir arasındadır. sıfır ile bir arasını açıyorsunuz. sıfır ile bir arasını açıyorsunuz. Burada istediğiniz kadar böyle bir boşluk bırakın, göz kararı. E, sıfır ile bir arasını kaça bölmenizi istiyor? Bakın ikiye bölmenizi istiyor. O zaman hemen şöyle ikiye bölüyorsunuz göz kararı ve bir gitmenizi istiyor. Bakın bir bölü iki. Aynı şeyi burada da yapıyorum. bir bölü sekiz. E, sıfır ile bir arasını açalım. Hatta şöyle yapalım. Hepsini şöyle yapmış olalım. Şu başlangıçtakini şöyle bir silelim. Bütün bütünler aynı olmuş olsun. Yani sıfır ile bir arası. Ben burada kareleri saydığım zaman altı, dokuz, on iki, on üç olduğunu görüyorum. Tam ortası göz kararı yapar ya da göz kararı değil de şu sıfırı şuradan başlatalım. Evet. Şöyle on dört olsun. Tam ortası biliyorsunuz üç, altı, yedi. Şöyle iki parçaya bölmüş olduk. bir gittik. bir bölü iki. Aynısını burada yapıyoruz. Aynı bütün olsun diye uğraştım gençler. Bu sefer e, sekiz parçaya bölmemizi istedi. Hadi sekiz parçaya bölelim. Çünkü payda sekiz yazıyor. sekize bölüyoruz. Yani yaklaşık şöyle alırsak üç. Aralık sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tabii ki bu aralıklar eşit olmak zorunda. E, bir gideceğiz. Sadece bir bölü sekiz. Aynı bütünü burada yine sıfır bir arasını açıyorum. Çünkü bütün birim kesirler sıfır ile bir arasındadır. altı parçaya bölmemizi istiyor. Yani yaklaşık şöyle bir. Aralık sayınız gençler. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir giderseniz bir bölü altı. Aynı bütünü burada dokuza bölmemizi istemiş. Göz kararı bölelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle bir gidersek bir bölü dokuz. Aynı bütünü burada üçe bölmemizi istemiş. Yine aynı bütünü açtım şöyle sıfır ile bir arasını. Göz kararı ya da şurada kareleri sayarak da yapabilirsiniz. dörtten biraz fazla. bir, bir, iki, üç. bir gitmemizi istiyor. bir bölü üç. Aynı bütünü burada beşe bölüyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Biraz fazla oldu. beş. Evet şöyle. bir bölü beş. Aynı bütünü burada ona bölmemizi istiyor. sıfır ile bir arasını ona bölelim. Evet tabii ona bölünce birazcık daha şöyle bir, dikkatli iki, üç, aralık sayın gençler, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir giderseniz bir bölü on, aynı bütünü burada dörde bölmemizi istiyor. Son olarak bir, iki, üç, dört. Bu birazcık e, daha dikkat istiyor. Burası eşit olması için uğraşıyorum. Şöyle bir daha mantıklı. Şöyle iki. Şöyle üç, dört, evet. bir bölü dört. Bu kadar. Payda kaça bölündüğünü gösterir. Bir bütün arasını kaça böleceğinize bakıyorsunuz. Tabii ki size bölünmüş, çizilmiş olarak verilir ama eğer siz böleceksiniz, kareli kağıtlarınızı kullanabilirsiniz. Göz kararı yapabilirsiniz. Böyle beyaz tahtaya da yapıyorsanız tamamen göz kararı düşünebilirsiniz. E, kareleri sayabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Şimdi tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirme. E, bileşik kesire çevirirken aslında tam sayılı kesir demek bir sayı ile bir basit kesirden oluşan kesir demek. Burada toplama şeklinde yazın demiş. Oldukça basit. Normalde siz aslında toplama işlemi yapıyorsunuz gençler. Yani siz dört ile bir bölü ikiyi topluyorsunuz. dörtten bir bölü iki demek bu demek. Mesela siz üç ile üç bölü dördü topluyorsunuz. iki ile iki bölü beşi topluyorsunuz. Bakın dört ile yedi bölü onu topluyorsunuz. E, üç ile altı bölü yediyi bakın basit kesirle bir tam sayıyı toplamış oluyorsunuz. üç tam dört bölü yedi demek üç artı dört bölü yedi demek. Aslında biz bunları kesirlerle toplamada bahsedeceğiz. O yüzden burada bir giriş yapılmış bence. Çünkü iki tam üç bölü beş, iki artı üç bölü beş aynı şey. Burada siz tam sayılı kesirlerin farklı bir gösterimini yazmış oluyorsunuz. Yani bileşik kesire çevirmiş olmuyorsunuz. Bunu belirteyim. Çünkü tam sayılı kesir demek bir tam sayı ile bir kesirin, basit kesirin toplamı demek. bir artı üç bölü sekiz, bir tam üç bölü sekiz demektir. dört tam dokuz bölü yirmi, dört artı dokuz bölü yirmi demektir. İşte iki tam bir bölü beş, iki artı bir bölü beş demektir diyebiliriz gençler. Burada da bileşik kesire çevirmemizi istemiş. Ne yapıyoruz? Payda aynen duruyor. Mesela dört. Burada zaten örnekte de verdiği gibi çapraz çarpıyoruz. üç kere dört on ikidir. on ikiye üç eklerseniz pay kısmı on beş bölü dört olarak çıkacaktır. Payda aynen duruyor yedi. dört kere yedi yirmi sekiz. Pay kısmını eklerseniz otuz iki. beşi yazıyorsunuz şöyle. yedi kere beş otuz beş. ikiye eklerseniz otuz yedi. bir kere sekiz, sekiz payda aynen duruyor, unutmayınız. sekize bir eklerseniz pay kısmı dokuz. Payda aynen duruyor sekiz. yedi kere sekiz elli altı. Şimdi çok unuttuğunuz sayı bu. beş eklerseniz şöyle altmış bir. altmış bir bölü sekiz. Payda aynen duruyor yirmi beş. on çarpı yirmi beş iki yüz ellidir. Bir sıfır koymanız yeterli onla çarpmada. on üç eklerseniz yukarıdaki iki yüz altmış üç bölü yirmi beş. Geldik buraya. Payda aynen duruyor altı. Pay kısmı iki kere altı on iki. on ikiye bir eklersek on üç. Payda aynen duruyor altı. iki kere altı on iki. on ikiye beş eklersek on yedi. Payda aynen duruyor beş. üç, beş, on beş. on beşe dört eklerseniz on dokuz bölü beş. Payda aynen duruyor on. on kere on yüz. yüz artı bir yüz bir. yüz bir bölü on. Son kısımdayız. Payda aynen duruyor altı. sekiz kere altı kırk sekiz. kırk sekiz artı beş. Evet, şöyle güzel yazalım. elli üç bölü altı.